Herkese merhaba, ben Uğur Ural. Bugün evimizde kullandığımız Ersağ temizlik ürünleriyle bahçemizdeki bitkiler için bir ilaç yapacağız. Bunu da sizler için faydalı olması amacıyla beraber çekiyoruz. Evet, her 2 litre suyun içerisine birer kapak ürünlerimizden ekliyoruz. Üzerine su ekleyeceğiz. Burada damla konsantre. 16 litrelik bir tankımız var. Dolayısıyla 8 kapak damla konsantre ekliyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapak Ersağ damla konsantre ekledik. Daha sonra genel temizlik ürünümüzden içerisinde kullanılan Rita sebebiyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 genel temizlik 8 kapak ve şimdi de banyowc ürünümüzden yine 8 kapak 16 litreye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 ürünümüzden de ekledik. Üzerine suyla dolduracağız. Daha sonra bitkilerimiz için Ersağ ürünlerimizden yapmış olduğumuz karışımımız hazır. Evet, 8 toplam 16 litreye 8 kapak Ersağ banyowc, 8 kapak damla konsantre, 8 kapak da genel temizlik ekledik. Daha sonra inşallah atarken tekrar bir video çekeceğiz. Ersağlıcakla kalın.